Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber 13 Mayıs 15 Haziran arası aşk, ilişki, tarot açılımımızı yapacağım. Aşk, ilişki, kariyer ve eğitim hayatı, yani genel hayatla alakalı tarot açılımımızı yapacağım. Ama öncelikle arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet, 13 Mayıs 15 Haziran arasında sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Akrep Burcu arkadaşlarım 13 Mayıs 15 Haziran arası aşk, ilişki, kariyer, eğitim hayatlarında neler olacak bakalım. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, ayın 13 itibariyle bakmaya başlıyoruz arkadaşlarım. Öncelikle böyle parayla alakalı sıkıntı yaşayan arkadaşlarım için ayın 13'ünde para biriktirme zamanı, harcamalarımıza dikkat etmemiz gereken bir zaman zarfından bahsediyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle çekeyim, süsü kenarı gelince karartı yapıyor. Evet, bu arada sahip olduğumuz elimizde paramıza, sevdiğimiz insanlara, evimize, barkımıza, çocuklarımıza sahip olmamız gereken de bir gün olacak. Ayın 13'ünde özellikle de harcamalarımıza çok dikkat edip para biriktirme odaklı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Para sıkıntısı çekiyorsanız da yine aynı şekilde parayı çok idareli bir şekilde kullanmamız gerekiyor arkadaşlarım. Ya da bu şu da olabilir. Biriyle küssek o kişiden böyle kısıtlılık yiyebiliriz. Ya görüşmek istemeyebiliriz bizler ya da o bize karşı bizimle görüşmüyordur. Bunun yoksunluğunu yaşıyor da olabiliriz. Evet, ayın 14'üne geldiğimizde kendimizi bir mücadele içinde bulabiliriz. Bazı arkadaşlarım bir sınava girebilir. Bazı arkadaşlarım bir mülakata girebilir. Bazı arkadaşlarım kendimizi savunmak durumunda kaldığımız durumlar içerisinde olabiliriz. Ama bu kesinlikle mücadele ettiğimiz durum neyse kazananı biz olacağız. Bakın burada en yüksekte bizim değneğimiz var. Evet. Ayın 15'ine geldiğimizde birazcık bu tartışma, birazcık böyle mücadele ettiğimiz durumla alakalı kendimizi suçlayabiliriz, uykusuzluk yaşayabiliriz. Bu arada kazandığımızdan belki de bu durumla alakalı, bu mücadele ettiğimiz durumla alakalı bir heyecandan ötürü de uyuyamayabiliriz. Evet, kendi haklılığımızı savunmuş olabiliriz. Bu arada tartışmalardan da uzak durmamız gereken bir gün arkadaşlar ayın 14'ü. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Ayın 15'inde bir uykusuzluk söz konusu olacak ama kart bize diyor ki sağlığımıza da ekstra dikkat edelim.
Mutlaka ama mutlaka sağlıkla alakalı sıkıntılar da çıkabilir. Bol bol vitamin alalım, kendimize özen gösterelim, sağlığımıza özen gösterelim. Küçük belirtileri görmezden gelmeyelim arkadaşlar. Ayın 15'inde böyle bir uykusuzluk söz konusu olabilir ama normalde bu uykusuzluk bu girdiğimiz kendimizin de mücadele etmek durumunda kaldığı durumla alakalı gibi görünüyor. Ayın 16'sında evet beklediğimiz bir durum, özellikle bir yardım bekliyorsak arkadaşlar, bu mücadele ettiğimiz, belki bir ödeme için mücadele ediyoruz. Para yok ortada, nasıl bulacağız, neler yapacağımızla alakalı, belki bir işle alakalı mücadele ediyoruz. Bu yoksunluğunu çektiğimiz, mücadele ettiğimiz, sıkıntıya girdiğimiz durum neyse burada yardım geliyor arkadaşlar. Bu yardım belki bir doktor tarafından olabilir, bir öğretmenden yardım alabilir, bir psikoloğa gidebiliriz ya da birinden borç alma, bir bankadan kredi çekme bile söz konusu olabilir. Ama biz yardım etmeyle alakalı ihtiyacımız yoksa, karşı taraf bizden böyle bir talepte bulunursa yine yardım edeceğiz arkadaşlar. Bu maddi olarak dönmese de manevi olarak bize dönüşü güzel olacak. Evet, ayın 17'sine geldiğimizde biraz depresyon, melankoli söz konusu olabilir. Bu yoksunluğunu çektiğimiz durum bizi biraz modumuzu düşürebilir. İstemsiz de bir şeylere bağımlı olma, belki bir ilişkide bunu yaşıyor olabiliriz bazı arkadaşlar ama kart bize diyor ki hani sakin ol, kendini iyi hissedeceğin ortamlarda bulun. Kötü niyetli insanlar çevremizde olabilir. Çünkü bu mücadeleyi verdiğimiz insanlar belki de arkamızdan iş çeviriyor bile olabilirler. Onların önümüze düşme olasılığı çok yüksek olacak. Dedikodulara, ihanete, yalan, dolana ekstra dikkat edelim. Kendimizi koruma altına alalım. Özellikle de ayın 17'si gerçekten kendimizi çok iyi müdafaa etmemiz gereken, korumamız gereken bir gün olacak. Ayın 18'inde biraz mantık yapacağız artık. Biraz demeyeyim, hatta hayatımızla alakalı bazı şeyleri görmezden gelmeyeceğiz. Göreceğiz ve görmek isteyeceğiz arkadaşlar. Daha çok mantığımızla hareket etmemiz gereken bir dönemden geçeceğiz. Ve mantığımızla alaşağı edeceğiz bazı durumları. Bunun yanı sıra hayatımızda kova, ikizler ve terazi burcu bir kişi varsa, bu kişiye karşı böyle bir bağımlılık hissediyorsak, yani bu bir aşk ilişkisi de olabilir ya da böyle bir çıkar ilişkisi de olabilir. O kişiden ayrı ya da böyle platonik olarak o kişiye karşı bir şeyler de hissediyor olabiliriz arkadaşlarım. Bu kişiyle alakalı gündemler söz konusu olabilir. Evet, eskiden getirdiğimiz bir platonik aşkımız da olabilir bu arada. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ayın 19'una geldiğimizde eskiyle alakalı durumlar gündemimizde olacak. Eskiden tanıdığımız bir insan, evet Merkür Retrosu var değil mi? Evet, kesinlikle Merkür Retrosu olduğu için eskiyle alakalı birçok şey önümüze düşecek. Eskiden tanıdığımız insanlar, ex partnerler geri dönmek isteyecek. İşte bununla alakalı eski bir müzik dinleyebiliriz. Eskiden gittiğimiz bir yere yeniden gitmek durumumuz olabilir. Yani eskiyle alakalı nostaljik bir gün yaşayacağız arkadaşlarım. Ayın 20'sinde böyle önümüzü göremediğimiz, sorumlulukları çok fazla aldığımız durumlar söz konusu olabilir. Özellikle bu yardımla alakalı Geçmişten getirdiğimiz durum neyse, önümüzü göremediğimiz durum neyse arkadaşlar diyor ki sorumlulukları bir kenara bırak, tek tek ele al, bir şeyleri yoluna koy diyen bir kart arkadaşlar ayın 20'sinde. Özellikle de geçmişteki bir aşkla alakalı, geçmişte yaşadığımız ya da şu anki ilişkimizde ilişkisi olan arkadaşlarım için söylüyorum. Önümüzü göremiyorsak ileriye doğru hareket edemeyebiliriz. Ya da şu an yaşadığımız durum neyse ikili ilişkilerde, bu özel hayat dışında da olabilir. Eğer geçmişte bu kişiyle alakalı bir durum söz konusuysa ya da mantık yaptığımız, affedemediğimiz durumlar, bizi kötü hissetmemizi sağlayan durumlar söz konusuysa birazcık daha böyle alma verme dengelerine oturması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle böyle yardımla alakalı ya da destekle alakalı durumlar söz konusuysa, önümüzü göremiyorsak dediğim gibi sorumlulukları hepsini üstümüze almıyoruz. Gereğince alıyoruz. Hani yapabileceğimiz kadar alabileceğiz arkadaşlar sorumluluklarımızı. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ayın 21'inde Kova, İkizler ve Terazi burcu bir kişiyle alakalı gündemimiz olacak arkadaşlarım. Bize karşı düşmanca hareket eden biri de olabilir bu arada. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ama kesinlikle mantık yapmamız gerekiyor ve mantığımızla hareket etmemiz gereken bir gün olacak. Kova, İkizler ve Terazi burcudur bu arada bu kişi de. Evet, ayın 22'sinde bir evlilik söz konusu olabilir. Ya da böyle maneviyata yönelebiliriz veya böyle babayla baba tarafıyla alakalı gündemler söz konusu olabilir. Hiçbiri yoksa bile arkadaşlar bu kişiyle alakalı devlet dairesinde böyle işiniz varsa öyle bir kişinin güzel desteklerini alma gibi durumlarda söz konusu olacak. Evet, dünyalar kadar mutluluk bizleri biraz sıkıntı yaşadık ama sonuç itibariyle ayın 23'ünde seyahatler gündemimiz olacak. Kendimizi iyi hissedeceğiz. Güzel sürprizler, mutluluklar bizleri bulacak. Belki bazı arkadaşlarım evlenecekler. Ya da evliyse de eşinizle böyle mutlu bir gün yaşayacaksınız arkadaşlarım. Çözüm bekleyen, çözüm ürettiğiniz ve bir türlü çözümünü bulamadığınız konularla alakalı çözümün ayağımıza geldiğinde fark edeceğiz. Ayın 24'ünde hayatımızla alakalı böyle keskin kararlar alıyoruz arkadaşlar. O kadar keskin bir karar olacak ki bu dönüm noktası. Milattan önce ve milattan sonra gibi düşünün. Hayatınızda bundan öncesi ve bundan sonrası diye ikiye ayırabilirsiniz. Ayın 24'ünde bu arada güçlü kuvvetli duygulardan da bahseder. Bu bir güçlü bir sevgi, güçlü bir aşk, güçlü bir nefret de söz konusu olabilir. Böyle duyguların yoğun olduğu bir günde yaşayabiliriz. Ayın 25'ine geldiğimizde hayatımızın böyle dönüm noktasına geleceğiz demiştik. Bundan önce, bundan sonra ve kararı alıyoruz arkadaşlar bugün itibariyle. Mantık yapacağız ve mantığımızla da bu kararı almış olacağız. Ve dünyamız böyle avuçlarımızın içinde ve ne güzel yaptım, çok güzel başarı sağladım. İki durum arasında kalan arkadaşlarım içinse en doğrusunu, en güzelini, mantıklısını karar verip hareket edeceğiz.
Ayın 26'sına geldiğimizde böyle küçük küçük paralar söz konusu olabilir ya da bir ödeme söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ya da böyle evlilik teklifiyle gelen insanlarla karşılaşabiliriz. Hiç ummadığımız bir yerden bir prim olabilir, bir kereye mahsus ya da maaşımıza küçük böyle zamlar söz konusu da olabilir. Ya da bizim bir ödememiz varsa küçük küçük onu yapabiliriz arkadaşlarım. Evet, ayın 27'sine geldiğimizde güçlüyüz, kuvvetliyiz. Özellikle de ilişkisinde böyle karşılıklı güven, sevginin bir arada olduğu, kendimizi iyi hissettiğimiz, romantik anlar yaşadığımız durumlar söz konusu olacak. İş anlamında, ilişkiyle alakalı değil de işle alakalıysa böyle kimsenin aklına gelmeyecek durumlar söz konusu olacak ve bizi başarıya götürecek. Ben çalışmıyorum, ev hanımıyım derseniz de böyle bir belki bir tarif, kendimizden bir tarif üreteceğiz ya da daha önce yaptığımız bir şeyi daha böyle aşkla, sevgiyle yapıp ortaya daha güzel şeyler çıkartacağız. Kısacası ne yapıyorsak dört dörtlük olacak ve çok beğenilecek arkadaşlarım. Yani olmazları olduran kartlar aynı zamanda. Evet, ayın 28'inde biraz kendimizi kısıtlı hissedebiliriz. Durumlar da buna neden olabilir. İnsanlar da neden olabilir. Ama kart bize diyor ki eğer böyle bir durumdaysan, önünü göremiyorsun, hareket alanın kısıtlıysa en iyisi hiç hareket etme diyor. Bakın her tarafı kılıçlarla sarılı ve hareket alanı yok. Önde gözünde de bandı var gördüğünüz gibi. Kısacası hareket alanımız yok zaten. En iyisi hiç hareket etmeyelim. Birazcık daha zamanı bırakalım. Bu bizi hareket alanımızı kısıtlayan durum neyse. Evet, ayın 29'una geldiğimizde zafer bizim, özellikle bizimle savaşan, mücadele eden ve biz bunun için ne için savaşıyorsak bunu artık diğer insanlara da kanıtlayacağız. Hatta zafer bizim diyeceğiz. Diğerleri de bizi alkışlayacaklar arkadaşlarım. Ayın 30'una geldiğimizde bir seyahat gündemimiz olacak. Bize hizmet etmeyen, bizi belki de korkutan, kaçmak durumunda kaldığımız olaylar. Belki bir laftan kaçacağız, belki bir insandan kaçacağız. Yani kaçacağız derken o insanla böyle bir diyaloğa girmek istemeyeceğiz. Ya da bir yerden, bir mekandan başka bir mekana gidebiliriz. Seyahatler gündemimiz olabilir arkadaşlarım. Bu seyahat nedir? Böyle deniz aşırı bir yerlere gitmek de olabilir. Bir tayinimiz çıkabilir. Böyle bir durum söz konusu olacak. Evet, 1 Haziran'a geldiğimiz zaman bir toplu para elimize geçiyor arkadaşlar. Belki kredi çekeceğiz, belki birikmişimiz var. Böyle bir toplu bir parayı elimize alacağız arkadaşlar. Bir yatırım da söz konusu olabilir. Bir gayrimenkul de alabiliriz. Ayın ikisinde bir anlaşma söz konusu. Sevdiğimiz insan varsa, hayatımızda özel kişi varsa böyle özel bir gün, özel bir kutlama da söz konusu olabilir arkadaşlarım. Böyle romantik anlar yaşayacağız. Ama bu toplu parayı da kutluyor olabiliriz. Ayın 3'üne geldiğimizde bekleyin diyor. Hiçbir şey yapmayın. Birazcık daha bu düşünce bazında planlarınız varsa, belki toplu bir paranız var, belki bir gayrimenkul alacağız ya da bir yerlere yatırım yapacağız. Bununla alakalı harekete geçmeyin diyor arkadaşlarım. Bu anlaşmayla alakalı harekete geçmeyin. Evet, düşünün. Belki bir ön sözleşme yapabilirsiniz ama yeni bir başlangıç yapmayalım. Kart bize diyor ki evet, düşünce bazında düşünelim, taşınalım.
Ama hareket edecek zaten durumumuz yok. Biraz daha zamanı bırakalım. Ayın 4'üne geldiğimiz zaman bize hizmet etmeyen, bizi aşağıya çeken, bizi mutsuz eden bir durumu tamamen arkamızda bırakıyoruz artık. Evet, kazanımlarımız var. Her şeyin farkındayız ama en iyisi artık diyeceksiniz bu kadar yeter deyip bir durumdan feragat edeceğiz. Arkamızda bırakacağız. Açmamak üzere bir konuyu tamamen kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, ayın 5'ine geldiğimizde özellikle sağlığımıza, baş bölgemize çok dikkat etmemiz gereken bir gün olacak. Böyle temkinliyiz, bu parayla alakalı temkinliyiz. Hani bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz.